Herkese selam millet, ben Semih. Bugün sizinle görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ta blaze farmı yapacağız arkadaşlar. Aşırı kolay bir blaze farmı. Ee, umarım işinize yarar. E, bence çok güzel olacağına inanıyorum. Hemen şimdi nasıl yapılır ona geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle bize e, cam, on tane tuzak e, kapısı, meşe, e, meşale, magma, huni, beyaz halı ve taş tuğla gerekiyor. Ve istediğiniz cam da olabilir yani. Ben şundan kullanacağım. Siz istiyorsa-, istiyorsanız farklı bir cam da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra bir tane, e, biliyorsunuz Nether'larda blaze farm oluyor. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Buraya siz geleceksiniz direkt. Bunu böyle kapatın ki, e, spam olmasınlar. Survival moddaysanız. Benim gibi. Ben creative moddayım. Siz survival moddaysanız hemen böyle etrafına meşaleler koyun. Sonra altına şöyle girin. Ee, şuradan itibaren bakın, şuradan itibaren yedi blok aşağıya kazımak. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi blok aşağıya kazdım. Sonra bu tarafa dört blok. bir, bir, iki, üç, dört. Bu tarafa dört blok. bir, iki, üç, bir. Şu tarafa da bir, iki, üç. Bakın şimdi bu tarafa kaçtı bakalım hemen bir. Şöyle bire bu arada camı alayım. bir, iki, üç, dört. Tamam, burada dörtmüş. Şurası bir, iki, üç, dört. Burası da tamam. bir, iki, üç. Şöyle dört yapalım. Burada da bir, iki, üç. Şöyle dört yapıyoruz. Sonra bunun ortası belli arkadaşlar, biliyorsunuz burası. Belirliyorsunuz. Sonra şu şekilde şuraları yok edin arkadaşlar. Tamamdır. Böyle yaptıktan sonra şu şekilde buranın bir blok hani koyduk ya, yanına devam edin şöyle. Tabi buranın ortasını unutmayın. Şöyle yün koyun arkadaşlar. Sonra şu üst kısmını arkadaşlar kırıyoruz. Sonra, e, şurayı bir blok şöyle. Sonra buraya da cam döşüyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burayı tamamen düzelteceğiz. Şimdi buralara koyduk böyle birer blok cam. E, buraya sekiz blok yukarı doğru çıkacağız. Yani şöyle bir blok koyduk. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu şekilde arkadaşlar sekiz blok yukarı çıkacağız.
Şimdi de arkadaşlar, e, öldürmek için alanımızı yapacağız. Yani bunları bir araya toplamak için. Ben şu köşede yapacağım. Şuraya yakın olsun diye. Şimdi ilk önce şurayı iki blok kırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şurayı da kırıyorum. Şurayı da bir, iki ve şöyle üç blok kırıyorum arkadaşlar. Şuraya magma bloğu koyuyoruz. Buraları şu şekilde görmüş olduğunuz gibi tuzak kapılarını benim gibi şöyle koyacaktık. Heh, tamamdır.
Sonra taş bloğu basamağını şuraya koyuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Şuraya bir tane sandık koyuyoruz. Yanına da huni koyuyoruz arkadaşlar. Ve bu kadar. Artık bitti. Şimdi evet, şimdi geldi deneme aşamasına. Torçları kırıyorum arkadaşlar, meşaleleri. Ve şöyle zora alıyorum. Evet, spam olmaya başladılar. Bakalım gidecekler mi? Evet, bir tanesi gitti. Evet. Bir tanesi orada. Diğerlerini bekliyoruz. Gidecek mi? Şimdi geldi arkadaşlar deneme aşamasına. <clears throat> Game Mode Creative, pardon, Survival'a geçiyorum ve vurmaya başlıyorum.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı ve güzel yorumlarınızı eksik etmezseniz çok çok mutlu olurum. Umarım güzel bir like sayısı gelir videoya da. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki de videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.